Erol Bulut e, çok önemli mesajlar verdi, çok önemli şeyler söyledi. E, işte yaklaşık bir saat sonra falan e, bu ekranda olacak. Değil mi hocam?
Evet.
Bir şey kaçırma hocam ağzında.
E, yok yok e, Erol Hoca'ya bir daha hem de Fenerbahçe Kulübü'ne e, teşekkür ederiz.
Evet. Hem Fenerbahçe Kulübü'ne hem Erol Hoca'ya teşekkür ederim.
Hem kurumum hem de kendim adıma çok ilgilendiler. Çok iyi bizi ağırladılar. E, sağ olsunlar.
Peki, e, Trabzon'u toparlayalım demiştik.
Evet. Trabzonspor'da şimdi esas yani ülkemizde konuşulan bir konudan başlayayım, Trabzonspor'a geçeyim. Teknik adamın katkısı ne diye sorgulanır. Yani yüz, işte yüz üzerinden barem veriliyorsa bana göre yüz, yüz üzerindense yüzde yüzdür.
Kaçtır? Evet.
Yani o kadar o kadar değişkenlik arz eder hmm. takım performansına. Olumlu ve olumsuz yönden. Şimdi Abdullah Avcı'dan sonra ne gibi biliyor musun? Milattan önce ve milattan sonra gibi Trabzonspor var. <laughs> Aynı kadro, aynı oyuncular. İşte diyorum ya yüz üzerinden barem olsa yüzde yüz farkı.
Aynen öyle. Evrim geçirmiş oyuncular.
Değil mi? Yani oyuncular hepsi seviyesini geçti, gelişim gösterdi, değişim gösterdi. Ve de Abdullah Hoca ile beraber, şimdi futbol bir pozisyon oyunu ve de pozisyon antrenörüdür Abdullah Avcı da bu işlere kafa yoran bir teknik adam. Saha içinde konumlanmaları, herkesin rolü net bir şekilde belli. Hem sahayı kontrol eden hem topu kontrol eden bir Trabzonspor var. Yani e, Trabzonspor'un tabii e, çok detaylı konuştuğumuzda da esas e, yani her geçen gün Trabzonspor böyle giderse bu yarış ortak olur. Bir sağ bek, bir sol bek, bir on numara Mehmet'in söylediği gibi bir de bir santrafor kesinlikle lazım. Bu dört oyuncu gelirse Trabzonspor'un çevresi de oynadığı oyun da değişir.
Evet. Çok doğru.
Farklı şeyler konuşulur. O zaman yani seri de yakalayabilir. Ve de Trabzonspor'un en önemli bu oyuncuları niye alması gerekir? Şöyle kulübeye baktığınızda kulübesinde de yani derinlemesine bir kadrosu yok. Ciddi sıkıntılar da yaşar. Çünkü ikinci devre daha fazla lig sirkülasyonu, yani bir haftada üç maç, yani bu
Evet. Sıkışık takvim.
Çok çok
Çok.
trafikte, bu maç trafiğinde kadro derinliği de
trafik sıkışık. Bir de
Orada göreceğiz.
yok.
maçların zorluk derecesi yükselecek. Yani herkes can derdinde olacak.
Tabii.
Kimisi artık yukarıyı netleştirecek.
Yani, yani, yani bana göre şimdiye kadar da bir santrafor mesela alınması gerekirdi. Mesela Djaniny diyorsun. Djaniny sırtı dönük, öyle bakıyorsun güçlü, kuvvetli, atletik bir oyuncu ama sırtı dönük oyunlarda yok. Ne yapıyor? Abdullah Hoca dikkat ettim Ender. Geldiğinden beri gelişimi nasıl? Bugün attığı gol esasen net görüntü, yani o Djaniny'nin oynayacağı oyun. Yüzü dönük aldı.
Resim, evet, evet.
Sırtı dönük almadı Mehmet.
Evet, evet, çok doğru hocam.
Senin oynadığın gibi değil.
Çok doğru.
Yüzü dönük aldı, farkında mısın?
Tabii.
Öyle oynayabilir. Daha konforlu. Oradaki pozisyonda golü de yaptı.
Sırtı dönük oynayamaz.
Yani e, her oyuncuya eli değiyor. Bu ara ben genç oyuncularla ikisiyle de ilgili de şunu söyleyeyim. Hem Serkan hem de Abdülkadir orta sahada oynayan ikisinin hem pozisyon bilgisi zayıf hem de kuvvetleri eksik. Mutlaka Abdullah Hoca ve ekibi bu konuda çalışıyordur. Mutlaka gelişmesi gerekir. Birebir de iki oyuncu geçiyorlar, düşüyorlar yere. Kuvvet ciddi anlamda birebir mücadelelerde zaman zaman ve pozisyon oyununu doğru oynamıyor. Hem orta saha merkezinde oynamasına rağmen Abdülkadir, sağ bekte Serkan.
Serkan.
Peki e, Mehmet, hafta içinde Süper Kupa maçı var. İşte iki takım da izledik bugün.
Evet.
Arka arkaya. E, tabii tek maç, bir kupa maçı. E, yani geçtiğimiz sezonun e, lig şampiyonuyla kupa galibi.
Evet.
E, bu öyle maçlar güzel maçlardır ama sen bakınca ya şu taraf ağır bakıyor diyebiliyor musun? Ağır basıyor.
Ya tek maçlar tabii ki kolay değil. O gün gün şansına e, fırsatları değerlendirir takım kazanır. Ama Trabzonspor takımı kupalara alışkın bir takım. Onunla alakalı bir avantajı var ve de form olarak bakıldığı zaman daha oturmuş, daha moralli bir Trabzonspor takımı var. Yani eğer ufak da bir şey olacaksa ben e, maçın favorisi Trabzonspor olarak görüyorum. Ama e, iyi odaklanan, iyi konsantre olan, e, çünkü Başakşehir şu sıkıntılı dönemde de e, müzesine bir kupa götürmek isteyecektir. E, ama avantajlı olarak bakacaksak moral, e, daha iyi futbol oynayan, daha keyifli oynayan, skora giden bir takım Trabzonspor.
Hocam sen ne düşünüyorsun? Çarşamba akşamı e, öyle mi diyorsun?
Favori Trabzon gözüküyor ya, çok net. Öyle gözüküyor ya. Sen de benden röportaj mı yapıyorsun?
Yapayım hocam.
<laughs> Öyle mi gözüküyor? Öyle gözüküyor. <laughs> Sağından solundan bakıyorum öyle gözüküyor. Başakşehir alırsa sürpriz yapar. O kadar basit.
Bence de öyle hocam.
Hocam bazı şeyler öyle yani, hiç kıvırmaya gerek yok.
Gazoz gibi söylerim diyorsun.
Kıvırmaya gerek yok.
Bak antrenör farkı yani nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi Trabzonspor'u düşün, Abdullah Hoca gelmeden önce bu maç oynansa ne derdik? Maçın favorisi Başakşehir.
Başakşehir
Şimdi hem formda bir teknik adam futbolcusuyla bir Trabzonspor var, aynı şekilde morallenen, toparlanan. Diğer tarafta da forma girmeye çalışan, morallenmeye çalış, çalışan bir Başakşehir var. Yani bir antrenör farkı geldi. İki aylık bir süreçte Başakşehir gibi kaç senedir bir arada oynayan, o oyun pratiği olan bir takımın daha üstünde maçtan önce favori olarak gösteriliyor.
Evet.
Evet. Bu Abdullah Avcı sayesindedir.
Evet.
Çok doğru.
Peki abi güzel. Şimdi size soruyorum o zaman hocam.
Buyurun hocam. Röportaj mı?
Röportaj.
Röportaj. <laughs>
Size soruyorum.
Evet hocam.
Beşiktaş Trabzon maçı ne olur? Hadi.
Ya.
Ama bak bu maç hocam çok önemli bak.
Geç. Bu maçı geç. Hadi abi, hikaye kıvırtma yok. Yok öyle.
Tamam.
Kıvırtma falan yok.
Tam net olarak mı?
Öyle bu maç filan.
Ben Trabzonspor'un kaybedeceğini düşünmüyorum.
Beşiktaş Trabzon maçı.
Ben Trabzonspor takımının.
Öyle mi? Sence?
Ki çok formda Beşiktaş.
<laughs>
Benim, benim, bak, hocam hayır, hayır rahattım.
Sence? Sence?
Sen Ender'i söyleyince <laughs> ben Beşiktaş takımını bir adım daha önde görüyorum ama çok değil. Ama e, Trabzonspor'un da Abdullah Avcı ile beraber kazanacak noktaya geldi.
Hocam.
Ama Beşiktaş daha farklı, daha e, istikrarlı ve güçlü bir oyun oynuyor.
Hocam orada da senin az önce söylediğin gibi yani Beşiktaş'ın bir adım önde oldu net. Ama hani büyük maçlar belli olmaz. O gün o bir de seyirci yok.
Tabii.
Hiçbir avantajı yok yani. Seyirci olmadığı zaman hiçbir avantajı yok.
Seyirci olmayınca işin rengi değişiyor hocam.
Ya for
Ama bir adım önde gözüküyor Beşiktaş. O senin az önce söylediğin gibi <laughs> kıvırmaya gerek yok yani.
Ama çok iyi maç olur. Hocam çok çok iyi maç olur. Kaliteli bir
bir
İyi maç.
oyun çıkar.
Başakşehir'i geçelim ilk önce hocam. Bakalım ondan sonra bence konuşalım. Orada ne çıkacak?
Ha, o bir o bir moral de olabilir, o itici güç olabilir.
O bir o bir resmi bence gösterecek bir.
Takım bakalım burada mı kalacak, dönecek mi?
Yok, kalacaklar.
Ama
Kalacak,
Kalacaklar değil mi?
Mehmet, şimdi Başakşehir'e bakıyorsun, Trabzon'a bakıyorsun.
İstanbul'a kalacak. İki, iki maç buradalar.
Arada fark var ya. Şimdi Başakşehir'in Trabzon'un kaç maçını seyrettik. Başakşehir'i de seyrettik. Evet. Yani ikisini kefeye koyduğu zaman şöyle bir fark var.
Ben de sana katılıyorum ama işte hocam günlük günlük performans.
Ama diyeceksin ki futbol tamam da yani ama pek günlük de olmaz hocam o. Günlük biliyorsun değil mi günlük nedir? Biliyor musun günlüğün ne olduğunu?
Evet hocam dinliyorum seni.
Böyle evde günlük vardır. Şeye e, şöyle bir şey yapılır o e, Hatay'ın tatlısı var ya.
Künefe.
Künefe.
E, künefenin boş kabını al. Günlük alın. Hava gazının üstüne atın. Azıcık onun üzerine at. Nasıl güzel kokar biliyor musun? <laughs> Nefes açar. Evde hiç yaptınız mı?
Evet.
Ben
Yok
Yok
<laughs>
hocam.
hocam.
Çok güzel yapar.
<laughs>
Onu yapın. Atın günlük bir iki parça.
onu bilmiyorum.
Hocamdan biz az yararlanıyoruz.
Aynen aynen.
Söylüyorum size.
Daha büyük cevherler var.
Çok güzeldir.
Birkaç birkaç programa araya sıkıştıralım başka konularda da
İnanılmaz rahatlık verir. Eve. Eve.
Bu da faydalı.
bu.
Çok rahatlık verir.
Peki yavaş yavaş Galatasaray e, Galatasaray'a geçeceğim. Emre Kaplan e, hazır oluyor mu? Önemli. Peki e, Emre Kaplan'dan e, hem kadro bilgisini isteyeceğiz hem de transferle ilgili e, gelişmeler var. E, onları da rica edeceğim. Önce e, bir Rea Hocam sizinle başlayalım. E, Galat yani Malatya deplasmanı e, hani e, onlarda da bir gelişim var. Hamza Hoca orada yine işte teknik adam diyoruz ya, Hamza Hoca Malatya sıkıntılı başlamıştı, sorunları vardı ama üstüne koymaya başladı ki kırılgan bir kadrosu var bence Yeni Malatyaspor'un da ama evet ama anladık ki Yeni Malatyaspor'da da bir e, eşik atlama e, görüntüsü var.
Tabii. Kupa maçında da gördük bunu.
Şimdi böyle bir ortamda sıralamadaki yeri de dokuzunculuğa kadar geldi yirmi yedi puanda. Ee, öte yanda da Galatasaray takımı çok sansasyonel bir galibiyetin ardından Malatya'ya gidiyor. Ee, birbirlerini, takımları, rakip takımları tanıyan, teknik adam olarak birbirlerini iyi tanıyan iki teknik adamın maçı. Ee, ama Galatasaray için de kolay bir deplasman olmadı. O açık tabii.
Evet. Ya Galatasaray'ın oyun istikrarı en büyük sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum sezon başından beri. Galatasaray takımı iyi bir takım. Oynadığı zaman özellikle tabii Feghouli, Belhanda gibi başroldeki oyuncular hem Galatasaray'ın o günkü günlük performansını etkiliyor. Skoru direkt etkileyen iki tane oyuncudan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda da puan cetvelindeki yerini de etkiliyor ikisinin performansı. Tabii bir de Muslera'nın Muslera'nın gelmesi, takımın daha güvenli oynaması ve de arkadaşlık zaten iyidir mutlaka. Muslera'dan sonra da daha da bir birliktelik olduğunu düşünüyorum. Tabii bununla beraber Galatasaray'ın özellikle işte bu performans gelgitleri, Belhanda aynı zamanda Feghouli olmak üzere onların gelgitleri ne olacak? Esas sorgulanması gereken bu Galatasaray adına. Eğer e, geçen haftayı referans alırsak Denizlispor maçını, geçen e, maçı e, tabii ki çok iyi bir oyun oynadılar, domine ettiler. Yani Denizlispor zayıf, düşme potası, oyuncu yok. Bunlar değil. Galatasaray takımı iyi oynadı, oyunu domine etti. E, tabii Malatya'da senin dediğin gibi formda bir takım.
Ee, yani Abdullah Hoca için neler söylediysem Hamza Hoca için sen de çok güzel söyledin. Yani bir teknik adam oranın çevresini değiştirdi. Geçen sene küme düşmüş takımdan bahsediyoruz.
Tabii. Normal şartlarda.
Evet. Tabii. Sezonun evet. başında sıkıntılı sancılı dönemden sonra çok iyi oyunlar oynamaya başladı.